Evet dostlar, No Man's Land bölümü ile karşınızdayım. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde e, sizlerle Stick War Legacy oynuyoruz arkadaşlar. Umarım şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsınız. Geçen bölümün e, devamı niteliğinde oynuyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu geçen bölümün devamı. E, şöyle yavaştan kazmacılarımız da çalışıyor. Tıkır tıkır paramız geliyor gibi görünüyor arkadaşlar. Bir tane eleman bizim minnaktan bir yapalım. Oy, adam boss çıkarmış. Şimdi boss'a e, bir tane de okçu çıkaralım. Şimdi şu son gelen şeyle de bir tane şey yapalım. Neydi lan adı? Adını getiremedim. Neyse. Neyse neyse neyse. Şunlara bir saldıralım. Bak bizim boss zaten bize doğru geliyormuştu. Ben şu boss'u indirir miyim lan acaba? Dur. Aa, aa dur. Yanlış oldu. Pardon abi, pardon. Hah. Şöyle bir... Ha, sen o tarafa vur. Ben de şöyle yapayım. Şöyle geçeyim. Sen yine oraya vur. Ulan şeyin bug'ını buldum arkadaşlar. Ha. Sen öyle yap. Ben şu taraf... Aa, pardon abi, yanlış oldu. Ben şöyle geçeyim. Sen yine oraya vur o zaman. Ben de o arada seni öldüreyim. Nasıl fikir? Bence güzel bir fikir. Sen zaten öleceksin şimdi. Ben de o arada işçilerini hallederim diye düşünüyorum. Şimdi gel kardeşim. Bizim boss'la uğraşırken hop, hadi lan, o aradan geçseydim güzel olurdu. Oy, ağzıma yüzüme vuruyor boss. Kaç. Kaç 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 kaç. Dur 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 dur. Ha. Tamam, şu işçiye vur. Bu işçiye vur. Oğlum oradan nasıl etkiliyor? Senin işçini niye etkilemiyor? <laughs> Sadece beni mi etkiliyor bu olay? Anlamadım ki. Vur oğlum ona. Güzel. Vur şuna da vur. Şuna da vur. Ha. Onu da indirdik. Güzel. Şöyle aşağı doğru gel. Şuna da vur. Yukarı doğru gel. Abi oradan vurmaması lazım ya. Yani oradan nasıl vurabilirsin ki? Şöyle gel. Güzel. Vur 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 vur. Hop, o işçini hallettim kardeşim. Dur, sakin ol. Boss kardeş, şu işçini de hop bir indirelim aşağı. Şu işçini de indirelim aşağı. Bayağı bir işçi kaybetti lan. Güzel. Şunu da yat aşağı. Hayda, bu sefer kafamıza yedik sopayı. Tamam, geri çekileceğim. Birazcık geri çekileceğim. Adamı da çekeyim hatta. Ordumu yeterince toparladığımı düşünüyorum. Gelecek misin kardeşim? Gel istersen bir saldıralım ya. Bir saldıralım biz. Hiç boş bırakmayalım bu adamı. Sen mi gel? Şu an minyon yapmıyorsun zaten. Büyücü kardeşim. Oy, fena saldırıyor. Boss fena saldırıyor. Al boss kardeş, sana bir tane. Oy, büyücü fena vuruyor ya. Hasar var ya. Harbi diyorum. Bak geberdi. Abi büyücü harbi diyorum çok güçlü.
üç tane Sperton yeterli diye düşünüyorum ama bakalım şöyle bir hafiften bir temizleyelim şurayı. Ben de bir yandan büyücü yapayım. Bir yandan da saldıralım arkadaşlar. Şöyle bir takviye çağırdılar. Güzel. Çağırsın. Kaç tane boss geldi? Geri çekil. Kaç tane boss geldi? Oo, bayağı gelmiş. iki tane geldi. Güzel. Çok da etkileyeceğini düşünmüyorum. Şöyle vurayım yavaştan. Geri çekileceğim. Bana vurmasın. Büyücüye vurma. Hah. Yat aşağı. Oğlum ne vuruyorum be. Büyücüyle var ya süper oluyor ya. Oha oğlum üç tane ne ya? Siz bir geberin. Şu ikisini bir gebertelim. Of, bossların savaşına döndü arkadaşlar. Şuna bir daha vur. Yatır aşağı büyücü şeyi, devi. Güzel, takviye güçlerini de hallettik. Sen hala nereye çalışıyorsun lan? Bitirin şunların işlerini abi. Acımayın. Acıma acıma acıma. Ha. Acıma yetime gelir evine derler arkadaşlar. Güzel. İlk böl- bu bölümü de tamamladık arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hemen diğer oyuna doğru geçelim. Pusu. Evet arkadaşlar, yine pusu bölümüyle karşınızdayız. Şöyle e, pusuda yine bir savunma yapmamız gerekiyor galiba. Gelen giden de yok şu anlık. Olabildiğince yine para kasmaya çalışacağım. Umarım bu pusuyu da atlatırız arkadaşlar. Bu pusu kimin pususuydu ya? Spertonların pususuydu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam şayet. Şimdi bakayım şöyle. Oy, bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bir tane eleman çıkaralım. Hatta iki tane eleman çıkarayım şöyle. Hatta üç tane. Bunlar direkt saldırıyordu değil mi lan? Tamam abi. Biz de saldırırız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gel. Gel kardeşim. Hop gelişine. Ağzınıza yüzünüze vururum oğlum. Akıl, akıllı olun diyecektim. Evet, olmadılar. Dur kardeşim, sakin ol. Bu olayı kendi aramızda çözebiliriz. Oğlum gene gelen giden bana vuruyor. Oo, boss geldi. Dur. Dur, sakin ol. Sakin ol. Şöyle bir arkaya geçelim. Ha, bizim elemanla vurmazsan sevinirim. Kardeşim bak ben tekim. Bana vurma. Bana vurma. Kime vuruyorsan vur. Ha. Şöyle bir aradan seni alayım kardeşim. Seninle hiç uğraşamam. Yine bir boss'la uğraşıyoruz arkadaş. Boss ne ya? Dev dev. Buna dev diyorlar arkadaşlar. Boss değil. Ben her büyük gördüğüm şeye ne hikmetse boss diyorum. Güzel. Ordumuzu yavaştan toparladık. Bir Sperton çıkartayım bir tane. Ne olur ne olmaz. Şu an gelen giden yok gibi. Boss'u hızlı kestik galiba. Aa, bir boss daha geliyor. Sıkıntı değil abi. O boss'u da hallederiz. Gelin arkadaşlar hep birlikte bir gidelim. Şu boss'un karşısına bir çıkalım.
Boss'u bir halledelim. Şu okçular da ufaklıklar halletsin. Ha tamam. Şimdi ben zaten bunun arkasından önünden ufak olduğum için ağzına yüzüne vuracağım. Bu hiçbir şey yapamayacak bana o arada. Hop ve mefta. Güzel. Geri çekil. Güzel güzel güzel. Bir büyücü çıkarayım. Bir büyücümüzü çıkaralım. dört yüzde gold'umuz var. beş yüz yetmiş beş oldu. Güzel. Bir tane daha Sperton çıkaralım. Büyücüyle zaten ben bunları hallederim diye düşünüyorum. Büyücüm de geliyor yolda. Saldırı emrini de verdim. Saldırın arkadaşlar. Allah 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 gidiyoruz. İndirin okçular onları. Kardeşim ben şöyle bir arkasına geçsem nasıl olur? Evet. Bu geceyi de atlattık arkadaşlar. Bayağı basit oldu. Hemen diğer oyuna doğru geçelim. Şu rakibi yine bir darlamaya gidelim. Oo, oo, üçüncü. Oo, dördüncü. Oğlum bu ne? Benim bunları acilen oyalamam lazım. Yoksa bunlar bizi indirir arkadaşlar ve indirdiler. Vallahi indirdiler. Geriye çeksem mi adamlar acaba? Kaleye doğru bir çekilin kardeşim bir. Bir kaleye doğru geri alayım sizi. Ha, bu adamlar bayağı hırslı çıktı arkadaşlar. Şimdi şu savunma moduna bir alayım sizi ben. Sperton kardeşim sen de bir gel. Şuradan bir şunları yollayalım. Acilen yollamamız lazım şunları. Yukarıya doğru şöyle yapınca savunma modunu alınca şey mi yapıyordu lan, dur. Mızrak fırlatıyordu ama yukarı doğru alınca mı onu tam hatırlamıyorum ama şu okçularımız gebermeden bir şunları yollamamız lazım arkadaşlar. Yoksa paracılarımız mefta olacak. Güzel. Güzel. Şimdi savunma moduna bir geçin abi. Kaç işçimiz kaldı? Kaç işçimiz var lan? Dur bakayım, sayamıyorum da artık. İki tane gitti herhalde de bir tane orada ölmüş. Sıkıntı yok abi. Tekrar yaparız. Beş işçimiz kalmış yine. Ee, bir sperton daha yapayım, ne olur ne olmaz. Gelen giden var mı? Adamlar iyi saldırdı lan. Bu kadar hızlı saldırmalarını beklemiyordum açıkçası. Ama sıkıntı değil abi. Bunu da hallederiz. Bunlar basit oyunlar arkadaşlar. Basit oyunlar derken benim için basit oyunlar. Normalde zor ama. Topla abi. bin iki yüz gold'u bir yapayım. bin iki yüz gold'u yapayım. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Bas oğlum gold'ları. Güzel. Boss mu yapsam lan? Yo, büyücü daha iyi bence. Şu anda büyücü daha iyi arkadaşlar. Boss'luk bir durum yok yani. Çok zor bir şey değil çünkü. Boss'luk bir durum olduğunu düşünmüyorum şu anda.
Oo, büyücümüz de geldi ki tamam ya. Bu oyun her türlü biter şimdi arkadaşlar. Büyücüm çünkü ciddi derecede vuruyor arkadaşlar. Büyücüm kardeşim gel benim. Benim aslanım, benim aslanım gel. Rakip ne yaptı? üç tane okçu çıkarmış. Hiç sıkıntı değil. Dur lan, yanlışlıkla okçuya bastım. Bir tane daha Sperton geliyor yolda. Güzel. Bence üç Sperton yeterli. Ha şu büyücümüzü... Dur lan, bu büyücü değilmiş. Dur. Büyücü kardeşim bir gel. Seninle şöyle bir gidelim. Bir saldıracağım ya. Ben bunlara bir saldırayım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hızlı hızlı bitirelim bu bölümleri. Hadi kardeşim gel gel gel. Toplanın toplan toplan toplan. Minyonlarımız da var. Ben şöyle bir vurayım. Oy, büyücü çok fazla vuruyor lan. Bir de büyücüyü fullledim arkadaşlar var ya. Sersemletme hasarı yüz altmış üç. yüz altmış üç, yüz altmış üç. Of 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 of. Bu sefer kalabalık geldiler arkadaşlar. Bir şeyler yapmamız lazım. Şöyle bir sersemletmeyle idare ederiz bence bunları ya. Ben şöyle yavaştan vurursam, bir yandan da minyon bırakırsam bence bunları hallederiz gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle araya bir birer tane minyon sıkıştırayım. Oğlum adam da büyücü çıkarmış. O değil. Geri çık. Hah, bana vurmasın mümkünse. Ben de arkadan biraz adam çıkarayım. Ben bunları oyalarım bence ya. Rahat oyalarım yani. Şöyle vur aradan. Güzel. Ben karşı büyücülerden daha çok iş yapıyorum şu anda. Vur oğlum aradan. O büyücüye de vur. Ha tamam. Arkadaki büyücüyü temizledim. Buradan da daha fazla. Tamam. Boss'u da indirdik. Yapacakları hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Benim büyücü çünkü affetmiyor. Bak şunlara bir koy abi. Üçüne birden. Güzel. Güzel güzel. Kardeşim siz kime artistik yapıyorsunuz be? Siz kime artistik yapıyorsunuz he? Şöyle ortadan vurunca sanırsam hepsine vuruyor abi. Güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Hemen diğer bölüme doğru geçelim. Harbi diyorum, hızlı hızlı saldırmaya geliyormuş. Bir işçi daha yaptım kendime. Bu adamlarını yollamaz herhalde. O gelene kadar da ben burayı temizler miyim lan acaba? iki üç tane indirsek yeter abi. İndir oğlum. Hayda, çok vurdu. Çok vurdu. Çok vurdu ama sıkıntı değil. Şu bizim Sperton gelirse sorun değil ama gelmezse sıkıntı. <laughs> Gelmezse çok büyük sıkıntı. Bir tane de okçu çıkarayım. Kardeşim bir kaleye doğru bir sıyrılsanız mı acaba? Ben de okçuyla bir halletsem o adamları. En azından şimdilik savunma moduna geçelim. Şöyle Sperton kardeşimizi bir alalım. Hop, oy güzel vurdum. Güzel vurdum ona. Okçum da geldi. Güzel. Şimdi idare edebiliriz bu adamları. Hızlı hızlı bir temizleyelim. İşçimin birini kaybettim sanırsam. Ya işçiye vurma bak.
Bak ya. Bak ya. Gider ayak iş, bizim işçiyi götürdü. Terbiyesiz. Ben sizin işçilerinizi öldürüyor mu lan hiç? Öldürüyorum tabii ki. Bu da soru mu yani? Bakayım bir, iki, bir, iki, üç, dört tane işçimiz kaldı lan. Çok adam ölmüş ha. E bunun adamı kalmadı abi şimdi. Ne olacak? Şimdi sen nane yemedin mi? İyi. Şimdi bayağı da işçimiz var. Şimdi şu şunu ölüler moduna saklıyorum arkadaşlar. Sonsuz ölüler modunda e, bunu kullanacağım. O yüzden onu niye kullanmadın diye falan sorarsanız ben onu bekletiyorum arkadaşlar. Şimdi rakip yavaştan toparlanıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Benim büyücü elemanı da bir getirteyim. yüz altmış bin bin elli oldu. Büyücüyü de yaparsak şunlar gelirse yaparız muhtemelen. Tamam. Hatta ona bile gerek kalmadı. Bir okçu daha yapalım biz o arada büyücü gelirken. Adam da toparlanmak için uğraşıyor ama toparlanamayacak. Bas abi okçularımı. Bayağı da işçim oldu lan. iki, dört, altı tane işçim var şu anda sadece çalışan. Hatta bir tane daha yapayım ki garanti olsun arkadaşlar. Paramız hızlı hızlı gelsin. Sen bir gel kardeşim şöyle. Bırak şimdi minyon yapmayı ya. Yapacağın şu yani. Gelip şuraya bırakacağım bir tane minyonu. O kadar zor bir şey değil ya. Bir tane daha sperton yapalım. Ben buna birazdan saldırırım. Çünkü yapacağı pek de bir şey yok açıkçası. O yüzden iki tane sperton bir yapalım. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Boğazım gıcıklandı bir anda. Şimdi büyücümüz bayağı sağlam şu anda ya. Büyücüyü ben gene kontrol ederim herhalde. Okçu çıkarıyorum bir yandan da. Yine hızlı bir ordu kurduk arkadaşlar. Adam zaten kaç işçisi? Oha oğlum, adamın sekiz tane işçisi çalışıyor lan. Ama yine de para toparlayamamış. Ben her türlü harcarım bunları. Büyücüm yeter ya onlar. Benim büyücüm yeter onlara abi. Büyücüyü ben bir alayım. Okçularımı da bir basayım. Acaba saldırsak mı lan? Bence bu büyük şeyci okçu yeter gibi şu an ya. Bence bir deneyelim bakalım. En azından takviye güçler gelene kadar. Bu arada da zaten eksiklerimizi tamamlarız diye düşünüyorum. dört tane spertonumuz var abi, yeter, daha ne olacak? Bunlar savunmaya geçti. Sıkıntı yok. Hasar yemeden şu kulenin canını bir indirelim. Çünkü ön birliğim önemli biliyorsunuz. Takviye geldi. Geri çekil, geri çekil. Oy, takviyeye gel.
Takviyeye gel. Şimdi saldırıyoruz arkadaşlar hep birlikte. Tamam. Şimdi şuradan bir vuruyorum bu arkadaşlara. Ben yandan yandan takviyemi yolluyorum. Ortaya doğru vurursam sanırsam daha çok adamı etkiler. Böyle geri çekildim. Geldim. Sersemlettim. Geri ç- Oy bana vurdu. Dur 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 dur. Dur bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Hah. Güzel. Şuradan bir daha takviye adam yollayayım. Abi şu boss çok yaklaştı bana. Ondan tırsıyorum bir tık. Bak çünkü var ya sopası harbi diyorum teğet geçiyor. Şu arkadaki büyücüler bana biraz sıkıntı yarattı. Onlar çok vuruyor. Tamam, onları da hallettik abi. Güzel. Bir tane boss, bir tane daha büyücü ve bir tane daha spearteon çıkardım arkadan. Geliyorlar. Biz de o arada saldıralım bakalım birazcık. Gel kardeşim. Bunu da bir bitirelim. Hızlı hızlı. Ben bir tane daha vuracağım ve burayı da bitirdik arkadaşlar. Final boss geliyor. Harbiden boss geliyor ama. Oy bize vurmayaydı iyiydi. Dur. Ben şu büyücüyü bir alayım elime. Büyücüyü bir alayım elime. Oğlum. Aa ne oldu lan? Abi. Ne oluyoruz? Bir geri çıkar mısınız? Şimdi saldırabilirsiniz arkadaşlar. Bir geri çıkın. Oyun kafayı yedi abi. Oy dört yüz vurdum. Arkadaşlar şu boss'a bir geri çekil. Ulan var ya. Boss'a bir saldırsanız mı acaba? Acaba bir ha şöyle bir vurun abi. Ben oyalıyorum bak burada, bir saldırın ona. Geri çekilin siz, tekrar saldırın. Oy bizim birlik geldi. Bizim ufaklık boss var. Bakalım ne kadar vurabilecek ona, merak ediyorum. Oğlum bayağı da vuruyor lan bizim boss'a. Şey deve. Kardeşim bir tık geri çık. Hatta şunu bir sal. Büyücü nerede la büyücü? Kardeşim sen bir bizde gel. Sana bir hayda son vuruşu yapayım diyecektim. Ve son vuruşu da yaptık arkadaşlar. Evet bizim Spearton'u yine e, aldı eline arkadaşlar. Vur kardeşim. Ve son vuruşu da yaptık arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.